Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bilgilendirme amaçlı bir video çekeceğim Forza 4 hakkında. Kanalımda iki tane video daha vardı Forza Horizon 4 sorunları hakkında. Bildiğiniz gibi 3 aydır oyun Nvidia ekran kartlarında veya AMD ekran kartlarında sorun yaşatıyordu. Şöyle bir sorun yaşıyorduk. Yarım saat oynayıp bir anda donuyordu ya da oyuna hiç girmiyordu. Ya da donarak oynatıyordu. Son 2-3 haftadır da oyun neredeyse hiç açılmama durumuna gelmişti. Bugün yeni bir güncelleme geldi Forza'ya. 500 megabit bir güncelleme geldi. 500 megabit'e yakın bir güncelleme. Hatta oyun içinden de ileti gelmişti arkadaşlar. Şöyle göstereyim onu da ben size. Şöyle haberlerde Forza topluluk ekibi mesajı diyor. Burada ekran kartı hakkındaki sorunu giderdiklerini yazıyor. Hatta PC update, Steam to fix bilmem ne bir şeyler yazıyor. Tam İngilizcem olmadığı için anlamadım ama şunu anladım sadece. Yeni güncelleme ile ekran kartındaki sorunları düzeltmişler. Burada Nvidia GPU diyor. AMD'de de düzelmiş olabilir çünkü Steam üzerinden güncelleme geldiğine göre AMD'de de düzelmiştir. Ve diğer APU ekran kartlarında Intel olsun vesaire. Şu anda oyunu ben yarım saatten fazladır oynuyorum. Şu an 40 dakika falan oldu. Herhangi bir sorun yaşamadım. Daha öncesinde 25-30 dakika sonra oyun kilitlenip kalıyordu. Şu anda akıcı bir şekilde gördüğünüz gibi oynatıyor. Yani herhangi bir takılma donma sorunu da yok. Önceden oyun içinde araba hızlandığı zaman bile donup kalıyordu. Şimdi öyle bir sorun yok. Gördüğünüz gibi düzeltilmiş. Hala ekran kartını eski sürümde kullananlar varsa güncelleyebilirler. Ayrıca Steam üzerinden de baksınlar, güncelleme geldi oyuna. Oyunu direkt güncelleyebilirler. Bundan 1-2 hafta önce de yeni ekran kartı sürümü de geldi. Onu da güncellesinler. En son sürüme güncelleyebilirsiniz. Öyle deneyebilirsiniz. Eğer tekrardan böyle bir sorun olursa kanalımda zaten iki tane video var. O videolara bakarak tekrardan sorununuzu çözebilirsiniz. Daha fazla Forza hakkında video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Ayrıca sorunlarınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.